Güvecimizi hazırladık. Hazırlama aşamalarını çekemedik ne yazık ki. İnşallah bir dahaki sefere e, bütün aşamalarını ayrı ayrı kaydederiz. Üzerine tereyağını koyduk. Altına domates, soğan, biber, patlıcan, kabak, en altına et koyduk. Bu güvecimiz on beş kişilik. Şimdi üzerine sosunu hazırlayacağız. E, bitmiş halinde çeker yine koyarız. Evet, güvecimizi şimdi sosunu döküyoruz.
Efendim?
Evet, yere dökmeden tabii.
He abi.
Bol sulu olacak. Zaten e, fırında bu e, kaybolacak suyu.
Söyleme abi. Tamam abi. Tamam. Tamam. Tamam Sami abi.
Hepsi eriyecek.
Görüşürüz.
Mükemmel bir lezzet olacak inşallah.
Akşam beşteki lahmacun üstünde.
Sayıya göre bunu hazırlayabiliriz. Bu on beş kişilik bir e, güveç.
He. Nasıl pipirikler?
Zevke göre hazırlayacağız.
Yok. Acıkmış evet.